Evet arkadaşlar merhabalar, Emre Hoca Açık Eğitim kanalına hoş geldiniz. Dünden beri birçok kişi yazıyor, birçok kişi yorum atıyor. Buradan olsun, Instagram'dan olsun birçok kişi yazıyor. Nedir bunun sebebi? Ek sınavla ilgili bir duyum alınmış. Doğru mu değil mi diye. Arkadaşlar ben e, dün saat akşam on gibi bu duyumu aldım. Hatta elimde fotoğraf vardı. Resmi yazı olup olmadığına emin olmadığım için hatta paylaşım yaptım. Sizlerle paylaşmadım fakat resmiyete kavuştu. Evet, sizlerin ek sınavı online olacak. Yani ek sınav olacak mı olmayacak mı sorusu vardı. Online olacak mı olmayacak mı sorusu vardı. Ek sınav olacak ve ek sınav online olacak. Ve daha da önemlisi, daha da güzeli, bu sınava herkes girebilecek. Yani dönemi iki olan da girebilecek, dönemi on olan da girebilecek, dönemi üç olan da girebilecek. Dönem şartı yok ve dönem atlayabileceksiniz. Yani sizler sınava girdiniz, beş döneminiz var. Kayıt yenilediğiniz zaman altı döneminiz olacak. O yüzden bizler için önemli bir şey ve açıkça tarihinde yapılan, belki de ilk defa yapılan bir şey. Yani ben daha önce böyle bir şey görmedim. Ek sınav genelde şartlı olurdu, toplam dönem şartı olurdu. Fakat şu an öyle bir şart yok. Öyle bir durum söz konusu değil. Herkesin girebileceği dokuz on üç Ağustos tarihinde kayıt yenileme yapacaksınız. Biliyorsunuz ki kayıt yenileme olacak. elli T L bir ücreti var. İster halk eğitimden, ister A T M'den, ister internet üzerinden sizler kayıt yenileyebilirsiniz. Ama kayıt yenilemeyi unutmayın. Bayramdan sonra dokuz ile on üç Ağustos arasında çok az bir süre var. üç dört günlük bir süre. Bu süre içerisinde sizler kayıt yenileyin, yoksa sınava giremezsiniz. Arkadaşlar sınav tarihi on altı ile yirmi Ağustos tarihinde olacak. Online olacak yine on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Yani daha önceki sınavlar gibi beş gün sürecek. Ben yine sizlere detay, detaylarını ilerleyen zamanda paylaşırım. Fakat şu an bizim bildiklerimiz bu şekilde. Eğer ki sorularınız varsa yorumlarda sormayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese çok iyi baksın. Görüşmek üzere.